Ya tekrar merhaba. Ben yine Oğuz. Hala Konyalıyım. Vallahi ben en son çekim öylesine gelmiştim ama galiba beğenmişsiniz beni yani. O yüzden o da arkadaşım beni yine bir şeyler çalmaya zorladı. Noel Özel miydi? Galiba Noel Özel. O yüzden Jingle Bells çaldıracak bana herhalde. Bunu niye yapıyorum bilmiyorum. Benim yarın sınavım var ya. Yarın sabah sınavım var benim abi. Ben niye yapıyorum bunu şimdi? Neyse, çalayım bari.
Merhabalar. Gördüğünüz gibi Tuncer Show bir şey oldu ve yeni bir yılbaşı özel special'ıyla karşınızdayız. Yılbaşı özel special'ı. Neyse. Evet, bugün böyle bir yılbaşı geyiği çevirelim dedik. Hazırsak ilk başlığımız gelsin falan. Gelmeyecek burada başlık değil mi? Sen neyse. Tamam, yılbaşı konuşuyormuşuz gibi yapıyorum ben. Senle de sohbet edebilirim bence arada.
Edebilirsin.
Yılbaşından ne bekliyorsun abi?
Tuncer'in muhabbetini dinlersin. Ben de adamla o yüzden arkadaşım zaten. Yani
Yılbaşı diyoruz. Niye yıl sonu demiyoruz?
oluşturduğun konsept Tuncer'e uygun değil. Sen Tuncer'e bir şey giydirmeye çalıştın. Adama takım elbise falan vardı sana. Tuncer şeker gibi adam abi, burada duruyor, gayet normal duruyor. Hani çok ekstra bir şey yapıyor olması lazım. Çok düzgündü mesela ekranda.
Favori yılbaşı filmin ne?
Evde tek başına. Çok iyi değil. Senin de.
Grinch.
Buraya şey yapsana. Beni yeşil yapabiliyor musun?
Yapabiliyorum.
Tamamdır. Bunu çıkartacağım şimdi. Hatta bunu da çıkartacağım. Beni tüylü yeşil bir şey yapıp bir de Grinch smile yapacağım şimdi. Onu şey yapar mısın böyle?
Jim Carrey Grinch'i mi istiyorsun, Benedict Cumberbatch mi? Jim Carrey.
Abi Tuncer izlenecek bir adam değil bence.
Yılbaşında hiç Noel Baba'dan hediye aldın mı?
Mesele bu muhabbeti normal çevirebilecek insanlar olması ki bence normalde çevriliyor. Biz dediğim az önce mesela biz normal hayatta da çok saçma şeylere gülüyoruz yani.
Şu an ağaçtan daha parlağım.
İşte Bartu izlendi. Neden? İşte yangın tüpü falan işte. Oğuz böyle random. Haha yemek arası. Falan gitara vuruyor böyle. Her şeyi plansız bir şekilde atarsak işte ortaya Tuncer Show'un birinci bölümü çıkıyor böyle. Son günde tekrardan çekim yapıyorsun. <laughs> Başaramadık <laughs> falan oluyor böyle.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun. İsa, Yeni yaşın mutlu olsun. İsa, Bir dilek tut gerçek olsun. İsa.
Yeni yılda herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu ve yangınsız seneler diliyorum.
Mutlu yıllar.